Hepinize merhabalar. Ben Akif. Bugün T S B oynayacağız. Yani aslında oyunun bence adı şu olmalı. Dayak yemece oyunu. Ha, ben o kadar iyi oynadığımı söyleyemem. Ben yalan değil. Da e, ben genellikle birkaç karakteri bilmiyorum direkt. Direkt böyle bir şey aldım işte. Yani sadece biraz oynadım yani ben bununla. Benim ana karakterim zaten e, dövüş sanatçısı. Ama ben zaten onu normal sunucularda kullanmıyorum. Ama bugün Cyborg kullanacağız. Çünkü niye? Ee, sebep yok. Güçlü. Hem de sinir bozucu. Baksanıza arkadaşlar. Oyunum çöktü de aynı. Jet dalışı. Mesela bakın. Bakın e, bu böyle saldırılar yapıyor. Zaten biliyorsunuzdur yani. Ben ne anlatıyorsam yani. Bakın. Bom. Bom. Evet, şimdi biz bunları e, normal özel sunucumuzda yaptık. Acaba bunları şeyde yapabileceğiz mi normal sunucuda? Zaten e, ben iyi oynadığımı söylemiyorum. Ben sadece e, şey yapabildiğimi söylüyorum. Komboları falan biliyorum yani. E, ama arkadaşlar yani telefondan oynadığım için de bir e, birazcık zor yani. Yalan değil bu. Kim bilir T S B'yi kaç kişi telefondan oynuyor. Ama yani şimdi bana da burada hak verin. Telefondan oynamak zor. Biraz daha şöyle combo yaptıktan sonra, ya combo değil aslında, öylesine dalıyorum işte. Birazdan normal sunucuya geçeceğiz. Şunu kafasına fırlatsam ölür mü? Ölmedi, çok iyi. Çünkü onu şöyle öldüreceğim. Bakın bakın. Ee, fırlat. Hatta arkadaşlar e, ultim dolmuşken ultiyi de bir göstereyim. Bakın. Şimdi böyle yere vuruyor abimiz. Birazcık sinirleniyor. Sonra bakın. Yakma dedik. Haritayı ateşe verdi.
Sonra buna tıklıyoruz. Böyle bir şey yapıyor. Sonra bunun e, en iyi ikinci özelliği sanırım buydu. Bakayım. Evet, baksanıza arkadaşlar. Yani aşırı güçlü bunun ultisi. Ama tabii ki en güçlü ulti Kiji'nin. Ama ben Kiji oynayamıyorum. Böylesine dalıyoruz işte Dami'ye. Şunu öldürüp e, hemen şey yapalım. Normal sunucuya geçelim. Selamun aleyküm. Bakın arkadaşlar, normal sunucular böyle. Abi bana dalmayın bak. Abi ben oynamayı daha bilmiyorum. Bam bam. Oyunum çöktü. Ne oluyor? Oo. Patates yaptı. Abi gördüm. Bam. Uy. Öldü. Tamam. İlk kill. Sonra şurada bir şöyle dalmaca yapalım. O ölüyoruz. Şu Dami'yi bir vurduk mu? Oo. Garou kullanıyorlar. İsmini yanlış bilmiyorsam bunun ismi Garou değil mi? Baksanıza arkadaşlar, ben sal saldırıyorum, adamlar oyundan çık. Bak bak. Kesin şey bir anda böyle dalacak kesin baba. Zaten adı da Pro. Hoppa. Ne yapıyorum ben? Kendim açtım da aynı. Oo, oo, oo. Yere yapıştırdılar abi bize. Baksanıza. Abi. Benim kaçma zamanım gelmiş. A, patatese yardım. Patatese sıkma zamanı. Bam. Arkadaşlar oyunun birazcık çöküyor olabilir yani. Bence hiçbir problem yok.
Bam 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 bam. Bam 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 bam. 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 Arkadaşlar aslında ben biraz güzel oynuyormuşum ya. O şakaydı. Burada patates versus atıyor. Tuttum ha tuttu. Aha öldük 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 öldük. Bam. Arkadaşlar ben şu anda dayak yemiyorum, şaka gibi. Normalde herkes bana oynardı. Ben normal bir sunucuya girdiğimde. Patatesli kızartma yapacağım. Al bakalım. Patates. Takım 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 takım. Oo. G bastık, çok iyi. Arkadaşlar bunların işi şimdi bitti. Yakma zamanı. Ortaya bir küle dönüştürelim. Oo. Oo. Birisi. Oo. Ne alsak ki? <laughs> Yani Cyborg iyi de aslında kahraman avcısı mı alsam? Veya onun canavar formunu falan da alabilirim. Ha, bu arada bunun canavar formunu nasıl alacağını bilmiyorsanız bakın şurada bir tane yıldız var. Ona basıyorsunuz, aşağıya canavar formu geliyor. Monster form yani. Yani İngilizcesi sanırım. <coughs> Özür dilerim. Çok iyi. Ama ben ben de biraz kahraman avcısı oynayayım. Bir saniye sonra yani. Çünkü e, ya oynuyorum bunu, güzel, hoş. Ama bak ben tam ulti kullanacağımda şey yapıyorlar. Adamlar yani şey vuruyorlar da bu adam ne deniyor? Ya bunlar burada versus atıyor. Abi ne oluyor burada? Oo. Bam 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 bam. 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 Kanki olduk değil mi biz? Yaşasın, arkadaşım oldu. Hayır bro. Bro sakin bro. Arkadaşlar evet birazcık kötü oynuyoruz.
Ve yaklaştırmıyor ki adam kendisini. Oo, abi ben ne alaka? Bam. Diyelim. Arkadaşımı dövüyorum. Hebeli mi onun adı? Ne oluyor oğlum burada? Oo. Abi bunlar benim V S'ye karışmamı sanırım istemiyor biraz. Evet arkadaşlar, hiçbir şey yapamam ben peki. Aha. Nasıl tutmaz ya? Abi iki cyborg burada V S atıyor, ben o sırada Karao'yu aldım. Arada cyber vuruşlar yapıyorum. Hmm. Hayır. Hayır. Gel buraya, seni benim öldürmem lazım. Bam. Bam. Bam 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 bam. Bam. Öldü mü o? Öldü. Oh. Kankam şimdi seni de öldüreceğiz. Ee, buraya sansür koymam gerekiyor. Abi ya telif yiyeceğiz. Telif diyorum. Evet arkadaşlar, da, nasıl dayak yenilir çok iyi izliyoruz. Arkamda iki tane cyborg var, çok iyi. Biraz da bunlara karışalım.
Bekleyin bir arkadaşlar. Hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, kayda geri başladık. Daha yine bunların V S'sine karıştığım için beni öldürmeyi planlıyorlarmış. Sen bir git şimdi. Arkadaşlar birazcık döveceğiz. Hemen kafasını fırlat. Arkadaşlar ben de biraz iyiyim yani. Abi bir sal ya. Abi vallahi salmadı ha. İyi ki bir V S'nize karıştım. Ha öldür öldür. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hakkımda kötü konuşmuşlar yani. Nerede o? Heh, bak burada arkadaşlar. Hayırdır lan, hayırdır, gel gel. Oyunun müziği açık mı? Ya kardeşim iki dakika önümüze bakmadık ya. Abi benden ne istiyorsunuz ya? Ya lütfen git. Ah öldür öldür. Öldür ama ya. Oh rahatla. Ha, valla sana hiç karışmayacağım. Nerede o? Ha gel gel. Ya gelsene ya. İkide bir havaya kaçıyor. Cyborg ya bir de yakalayamıyorum bunu.
Öldük. Evet arkadaşlar, bugün nasıl ölünür onu öğrendik. Abi bir sal ya. <laughs> Evet arkadaşlar, dayak yemece. Çıktı. Çok net tabut basacak. Çünkü tek hamlesi de aynı buydu ve yapmadı. Abi gel gel. Bam bam bam. Evet arkadaşlar, nasıl dayak yediğimizi siz de çok güzel görüyorsunuz. Abi bir sal ya bize. Oyunum çöktü ya. Abi kaç şimdi. Abi adam bana targetlandı ya. Bakın arkadaşlar, bakın bakın nasıl da geliyor.
Öldük ya. Evet arkadaşlar, oyuna girmeden önce kilimiz dokuzdu. on beşe çıkmış. İyi. Ha dur, dokuz değildi. Ben video dışında da biraz oynadım. Evet arkadaşlar, adam oyundan çıktı. Abi ben buna niye yetişemiyorum? Bam bam bam. Oy. Ya yanlışlıkla bunu da kullandım ya. Evet arkadaşlar, şu anda birini dövmece. Hadi. Bak abi, adam ne yapıyor? İkinizi de böyle döverim işte. Abi sen göreceksin sen. Oo, baba piro gelişmiş. Sen bir git ilk önce. Seninle yarım kalan V S'miz var. Gel sen bakayım. Hoppa. Bam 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 bam.
Al bakayım. Oo. Hadi. Bir. Ya bir çekilin ya. Ah. Abi bak. Adamın canı yoktu. Gittiler. Adamın canını yenilediler ya. Dur lan, bu o mu? Evet bak bu o. Evet arkadaşlar, dövelim bu adamı biraz. Abi niye karışıyorsunuz ya V S'ye? Bunun adı ne? Wicked. Sen göreceksin oğlum. Wicked nerede arkadaşlar? Durun durun. Abi, aha buldum. Seni buldum. Oo. Buldum da öldük. Wicked nerede Wicked? Neredesin? Kaçtı ya. Ha, ölmüş.
Gel bakayım sen buraya. Bir kaçma ya. Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar olsun. Yani nasıl dövüleceğimizi gördük. T S B'ye girerek e, ölebilirsiniz, yani dövülebilirsiniz. Gerçek adı da bu arada Strong Band Battles olmalı. Bu videoluk bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.